Yeni Çağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Gündeme dair gelişmeleri konuşacağız. Tabii Türkiye'nin son zamanlardaki gündemi maalesef yine kadın cinayetleri. Aslında ülkemizde kadın erkek eşitliği, kadın hakları bunlar çok sık kullanılan kelimeler ama maalesef hiçbir şekilde hayata geçiremiyoruz. Kadını ne siyasette ne bürokraside ne de hak ettiği yerde bir türlü yerleştiremedi Türkiye. Dün de maalesef 4 tane kadın, bir günde 4 tane kadın cinayeti işlendi. Hep kınıyoruz, hep haberler dizisi olarak sunuyoruz. Ama nereye kadar? Hemen canlı yayın konuğuma döneceğim. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü eşlik edecek bana. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Kübra Hanım.
Evet maalesef keşke bu tema, bu konularla ilgili program yapmasak ama dün yine bizim için, Türkiye için kötü bir gündü. Baktığımızda da şöyle bir olay var ki evet biz de gazeteci olarak bu haberleri yapıyoruz, toplum olarak kınıyoruz ve geçiyoruz ama artık nereye kadar Canan Güllü size de sormak isterim.
Sizle konuşmadan yaklaşık 20 dakika önce de yine İstanbul'da Küçükçekmece'de başına silahla ateş açarak boşanma arifesinde olan bir kocanın bir katliamını takip etmeye başladık. 10 ve 12 yaşında iki çocuğu olan, henüz savcının olay yerine daha çok yeni vardığı bir vaka, yani bitmiyor, bitmeyecek. Bu süreç böyle gittiği müddetçe de bu sayıları bizler konuşacağız. Sizler haber yapmaya devam edeceksiniz. Ama bunun aslında bir çözümü var ve yıllarca biz bu çözümü dile getirmeye ve bu çözümlerin artık önlemesini konuşma istiyoruz. Yani bizim talebimiz bugün 4 kadın öldürüldü. Nasıl öldürüldü? Niye öldürüldü? Nedenlerinden öte Türkiye'nin hiçbir kadınlarının öldürülmeyeceği bir zihniyet dönüşümüyle toplumsal cinsiyet eşitliğini çalışmamız lazım. Yani önlemeyi çalışmamız lazım.
Peki nerede aramalıyız biz çözümü?
Bunun çözümü çok basit işte. Önlemeyle ilgili eğitimler. Biz ana kucağına, baba evinden, ana baba evinden, kreşe giden çocuklar itibariyle artık toplumsal cinsiyet eşitliğini öğreterek kadını birey olarak görmesini sağlayacak. Yani 18 yaşına kadar kadın erkek değil, insan odaklı bir bilincin yayılmasına, bu anlamıyla da bu konuda bilgilendirmenin sahaya yayılmasını. Biraz önce siz yayına girerken işte siyasette kadın karar mekanizmalarında daha çok görünür olacak. İstihdamda kadın erkek eşitliği yansımalarıyla kadının çalışma hayatında olabilmesinin ana argümanları olan bakım yükü kadın üzerinde olduğu için kreşlerin sayılarını hatta mahalle aralarına kadar gidecek şekilde arttıracağız. Yine ülkemizin geleneğindeki yaşlı bakımın ailede kadın üzerinde olması sebebiyle yaşlı bakım merkezlerine, eğer hasta çocuğunuz varsa o hastalığıyla ilgili çalışmıyorsanız da yine kadınların sosyal hayata aktif olarak gelmesini sağlayacak düzenekleri yapmanız, elektrik direklerinin aydınlatacağı bir şehir organize etmeniz, menopoza girecek kadının kemikleri eridiği için onu ulaşımını sağlayacak yerel yönetimdeki belediye otobüslerinin mesafe aralıklarını, kaldırım taşlarını organize etmeniz, kız çocuklarının erken yaşında evlenmesinin önüne geçmeniz, kız çocuklarının eğitime ulaşmasını sağlamanız. Bakın, öneri dediğinizde çözümlerin her biri aslında biri birine bağlı çözümler olarak geliyor. Tüm bunların tamamının adı kadın politikası. Biz bu kadın politikasını eğer uygularsak, ki bunu göremiyoruz zaten, bugün ne siz bana 3 gün önce bir yerde öldürülen, 5 gün önce bir yerde katledilen ya da bugün bir yerlerde öldürülen kadınları sormayacaksınız.
Hı hı.
Sizler de bu eğitimin birer parçası olarak yayınlardaki dilin değişimine, zihniyet dönüşümüne etki eden kadın aklı saçı uzun aklı kısa misali gibi sözleri dilimizden kaldırarak ortak paydada bayan yerine kadın ve kadını birey olarak gören sözcüklerin arttığı, kullanımının arttığı, özel sektör istihdamlarında bu tür eşitliğe dikkat edilecek çalışma standartlarının geldiği bir dünya olacak bizim için.
Evet.
Yani çözüm basit. Bunun için tekrardan Amerika'yı keşfetmeye denilen o sözü söylemeye gerek yok.
Hı hı.
Ancak biz hiç bunu düşünmüyoruz ve biz hala, bugün de sabah bir gazeteci arkadaşıma söyledim, biz hala Türk Ceza Yasası'nın içine kadına şiddet tanımlı bir suç ihdasını yapamadık. Bakın Kübra Hanım, bugün ülkede öldürülen, bugüne kadar öldürülen onlarca kadın eğer sevgilileri, eğer boşandıkları eşleri tarafından ya da dini nikahlı eşleri tarafından öldürülüyorsa kasten adam yaralama suçundan ceza alıyorlar.
Evet.
Yani buradaki süreç 8 yılda gidiyor, çıkıyor. Bu ceza muhakeme usulü kanunun da getirdiği süreçler nedeniyle indirime tabi Türk Ceza Kanunu'ndaki indirim maddelerini de içine koyduğunuzda bir kadın yaşam hakkını elinden alan bireyin en fazla yargılandığı süreç 8 yıl olabiliyor.
Hı hı.
Işıksız odalarda cezasını çekmesi, bu yaptığı işin bir cezasının olduğunu bile bilmeli fail. Ama fail bir taraftan Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçilmenin artık alanı rahatlattığı ve boşaldığını düşünüyor. Bir taraftan Emine Bulut'un boğazını keserek sokak ortasında katletmiş bir kişi için ağırlaştırılmış müebbet hapsinin verilmediğine tanıklık ediyor. 8 aydır Pınar Gültekin'in yakılan, canlıyken bidona çimentolanan, yakılan bir arkadaşın davasının devam ettiğine tanıklık ediyor. Ya da Meşru müdafaa nedeniyle artık devletin koruma kolluk kuvvetinin iş yapmadığı bir süreçte kendi canını koruyan kadınların yargılandığı ve ciddi cezalar aldığı süreçte kadın öldürmenin güçsüzleri öldürmek olduğu kanaatiyle öldürmeye devam ediyor.
Evet.
Çok basit önlemler.
Hı hı.
Uluslararası arenada kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi CEDAW Sözleşmesi'ne imza atmış bir ülkeyiz.
Hı hı.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imza atmış bir ülkeyiz. Anayasamız kadın erkek eşitliğini savunur. Türk Ceza Kanunu'nda bu işin ceza müeyyideleriyle ilgili yollar, yöntemler var ve çok daha ileriye gitmeden geride 2006 yılında halen iktidarda olan Adalet Kalkınma Partisi'nin hastalığı teşhis ettiği, yani ben bunu kadın öldürmeyi hastalık olarak görmüyorum.
Hı hı.
O bir zihniyet dönüşümünde eşitsizliğin yansımasıdır. Ama sahada oluşan konunun bir tespitini yapmış ve bunun için de 2006 yılında Başbakanlık şiddetle ilgili Başbakanlık Genelgesi yayınlanmış bu ülkede. Biz burada reçeteyi ortaya koymuşuz ama birileri demiş ki bu reçeteyi uygulamayalım. İşte bunun adı kadın politikasızlığı. Uygulanmayan o 2006 yılındaki olay sizi havai fişeklerle kutladığınız Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlükten kaldırma aşamasına getirmişse 2021'de ve 2021'in 20 Mart'ından bu yana 205 kadın öldürülmüşse bu ülkede 205 kadının vebali hepimizin omuzlarındadır.
Evet. Hı hı.
Onu öldüren sadece boşanmaya çalıştığı eşi değil, eski eşi değil ya da şu anki kocası değil, onu öldüren aslında bu süreçte kollukta gerekli görevi yapmayan, denetim mekanizmasını hayata geçirmeyen, yargıda cezasını almayan, tüm bununla birlikte kadın politikasını uygulamayan yönetim idi.
Hı hı.
Bunun altını çok önemli çiziyorum. Onlarca kişi arıyor. Son dönemlerde katliamı şekil şekil, tarz tarz yansıdığı olaylara tanıklık ettiğimiz için biz ne yapabiliriz diyor. Bizim yapabileceğimiz tek şey yıllardır söylediğimiz bu olayları söylemek ve yardım mekanizmalarını işletir hale getirmek. Bizim bir acil yardım hattımız var. Yalnız olmadığınızı söylüyoruz kadınlara ve diyoruz ki evde başlayan önlemeye yönelik bir harekettir. Şiddetin psikolojik, ekonomik, cinsel tüm bunlarıyla beraber Covid döneminde de artan dijital şiddetin geldiği süreçte hepiniz bilin ki bu ülkede şiddetin önleme mekanizması olarak Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun bir acil yardım hattı var.
Hı hı.
Belediyelerle acil yardım hattı çalışmaları var. Önlemeye yönelik çalışma yapıyoruz. Birilerinin aksine ölümden sonra kovuşturma, koruma değil. Onlar da yapılacak ama bizim derdimiz önleme, yaşam hakkını koruma adına ne yapmamız lazım? Muhtarları bilgilendirmemiz lazım. Yasal mevzuata madde eklemek lazım.
Belediyenin eğer genel politika uygulanmıyorsa yerelden bir politika uygulaması lazım. İşte onu sağlamaya çalışıyoruz. Hatta önümüzdeki 25 Kasım öncesi yaklaşık 40 belediye ile neler yapabilirsiniz, neleri yaptık, neleri eksik koyduk, danışma merkezlerinde, sığınakların açılmasında, kadının istihdama girmesinde, kadının yoksulluğunun, Covid-19'un en önemli özelliği kadın yoksulluğunu arttırdı.
Hı hı.
Kadın yoksulluğunu gidermede neler yapabiliriz? Bunları tartışıyoruz. Bunlar aslında sosyal politika. Bunlar aslında iktidarların hangi parti olursa olsun kadın sorunu siyaset üstü bir meseledir. Yani bugün öldürülen kadınların hangi partiden olduklarını ilgilendiriyor mu bizi?
Hı hı.
Hayır.
Maalesef.
Ya da failin hangi partiden olduğu bizi ilgilendiriyor mu? Hayır. Bizim elimizde geçmişin donanımlarıyla hazırladığımız 6284 sayılı yasa var. Bununla beraber Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nin önleme, koruma, kovuşturma ve politika düzenini hayata geçirdiği bir süreç var. Tüm bunlarla beraber deneyim var elimizde. Biz Türkiye'deki kadın sivil toplum örgütleri olarak bu yaşanan travmanın önlenebileceğini bas bas bağırıyoruz, haykırıyoruz. Ama kulakları kapalı, gözleri kör, kulakları sağır, duymuyorlar, görmeyen bir yönetime ne yazık ki bağırıyoruz. Sonra da timsah gözyaşlarıyla birileri için arkadan rahmet olsun, kadına karşı şiddete hayır diyoruz kelamları artık bizi tatmin etmiyor. Bu ülkede kadınlar katlediliyor, bu ülkede bir cins kırımı var, bu ülkede kadınları güçsüz gösteren zihniyet siyasal İslam'la bu anlamıyla buluşmuş kadınların katlini seyrediyor açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Şimdi önceden dönüp kadın cinayetlerinin sebebini araştırdığımızda genelde bir ilişki üzerinden doğan, işte erkeğin gerek kıskançlık gerek kadının boşanma isteğinden kaynaklı cinayetler yaşandığını görüyorduk ama günümüzde artık hiçbir şeyden habersiz sokakta yürüyen bir kadın da hiç tanımadığı bir erkek tarafından katledilebiliyor. Hem bu nasıl bir toplum psikolojisini barındırıyor hem de gelen yayın yasakları sizce kadın cinayetini önlemek için yeterli bir süreç mi?
Yayın yasağı öldürülme şeklinin yaygınlaşması yönünde alınmış bir konu ise tabii ki bu örnekleri artıyor.
Hı hı.
Ayşe Paşalı'nın katlediği günden itibaren de internette neresine vururum, neresinden yaralarım, öldürme kastinden öte ne kadar az ceza alırım olayları var. Bir kere burada gazetecilik çok önemli.
Hı hı. Evet.
Copy paste dediğimiz kopyala tutanağı al, ifade tutanağını yapıştır olayından vazgeçmemiz gerekiyor. Gazeteciliğin de kendini bu anlamıyla yenilemesi ve daha iyiye doğru gitmesi anlamında Bazı noktaların üzerine aşarak burada bir olayın oluş şekli, materyaller, kullanılan malzemeyi kapatarak ölenin kimliği üzerinden değil, failin de geçmişi ve yaşamını anlatacak bir haberciliğin yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ama burada iki taraflı bir olaya da tanıklık ediyoruz. Bu kadın haberlerinin üzerinin örtülmesi aslında son dönemlerde evet hiç tanımadığı insanlar tarafından öldürülen kadın arkadaşlarımıza da tanıklık ettik. Ama öldürülme nedenleri hep aynı aslında. Kadın oldukları için öldürülüyorlar. Yani hiçbir erkeği sokakta bir erkek çevirip de o gün içinden geçen bir öldürme hissini bir erkeğe yansıtmıyor. Son dönemlerde baktığınızda öldürme hissini kadın üzerinde denemesi, kadını güçsüz görmesi, kadının güçsüz bir varlık olmasının sağlanmasına yönelik politikalarla geliyor. Saatlerce ve günlerce eğer parlamentonuz erken yaş evliliklerine af getirmeye çalışıyorsa, eğer kutsal aile yapısı içine koyduğunuz kadınları aileden ayrılmak üzere gittiğinde nafakayla terbiye etmeye çalışıyor iseniz ve bunu günlerce televizyon kanallarında yalan yanlış bilgilerle destekleyip bu konuyu savunan bizleri neredeyse çarmıha gelerek öldürme heyecanları ve galeyanları içine giriyorsanız burada bir yanlış vardır. Asıl yayın yasaklarının oralara gelmesi gerekiyor. İnsanları teşvik eden, insanları cezasızlıkla, yani kadın hak etti canım, o saatte sokakta ne işi vardı? Kadın yemek yapmadı, kadın çamaşır yıkamadı, kadın ona verilen 10 lirayla evin geçimini sağlayamadı gibi birçok bahaneyi ortaya getirmek ve en önemlisi bu cinayetlerin gerçekten ceza almadığına tanıklık ediyor. Bakın Türk Ceza Kanunu'nda sadece kadına karşı şiddetin ana maddesi yok, bir ceza yansıtması yok. O indirimlerde de var. Birçok insanlara biz tahrik indirimi, iyi hal indirimi veriyoruz. O indirimlerin içinde kadın cinayetleri ve cinsel istismarla ilgili herhangi bir şekilde burada indirim yapılamaz maddesinin de yer alması gerekiyor. Yani öncelikle biz Sayın Adalet Bakanlığı'ndan bu konuyu 5 günde, 3 günde, yani saatlik yatmayalım, yemek yemeyelim, halledebilecek gücümüz var, irademiz var, toplumsal dinamiklerin nelere geldiğini bildiğimiz bir deneyimimizi kullanalım ve bunları çıkaralım. Sonra meclisin içinde bu katalog suçlarla ilgili ceza sınırlaması dediğimiz 2 yıla kadar ceza alanların cezasını yatması ya da çekmesi adına herhangi bir işlemin yapılmaması, ertelemenin yapılmasını bir ortadan kaldıralım. Eğer yolda yürüyorsak ve bana laf atmışsa, eğer yolda yürüyorsak, otobüste, metrobüste ya da alışveriş merkezinde herhangi bir tacizde elle, daha sonra bunu ileriye götürerek organıyla yapmışsa bu kişinin ceza alması gerekiyor. Bu kişi yaptığının bedelinin ne kadar ağır olduğunu öğrendi. Ama son dönemlerde görüyoruz ki ısrarlı takip konusunda gidiyor, karakol dinliyor, tutanağını alıyor, imzalıyor, serbest bırakıyor. Şimdi siz bir daha şikayete gider misiniz böyle bir olay yaşadığınızda?
Evet.
Ya da size yapılan bir olaydan sonra karşınıza gelip işte ben sana yaptım ama ceza almadım söylemiyle gerim gerim gerinen kişiyi ikinci kere bunu yaptığında daha artacağını düşünmez misiniz?
Tabii umutlar köreliyor. Hı.
Şimdi insanlar 20 Mart'tan bu yana acil yardım hatlarını aramıyor ve kolluğa gitmiyor.
Şimdi Sayın Güllü, konumuzla ilgili böleceğim ama. Hı hı.
Kübra Hanım.
Evet, şimdi tabii en büyük sorun iyi hal indirimleri. Sizi de bu noktada böldüm çünkü bir kısır döngü var. Bu kısır döngüye bir göz atalım. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kadına yönelik şiddetin sadece yasalarla engellenemeyeceğini, bunun bir bütünlüklü politikayla engellenebileceğini söyledi ama o bütünlüğün en önemli parçası da yasaların etkin uygulanması, değil mi?
Evet.
Baktığımızda bu iyi hal indirimleri geliyor. Yasalar etkin uygulanmıyor. Şimdi burada bakanlığın da kendi içinde bir çelişkili durumu var. Yani burada bir tıkanma yok mu? Bu tıkanmayı nasıl çözeceğiz? O tıkanma çözülmedikçe bu durum da çözülmeyecek çünkü.
Çok güzel bir yere dokundunuz. Ağzınıza yüreğinize sağlık demek düşüyor bana aslında. Yani bakanlık, kadın bakanlığı iken aile bakanlığına dönüşmüşse bu ülkede zaten bir çelişki orada başlıyor. Yani siz kadını ailenin mütemmim cüzü yapıyorsunuz.
Hı hı.
Burada ne oluyor? Kadın birey olmaktan toplumsal argümana giriyor. Onun bireyliğini yok ediyorsunuz. Sonra çıkıp diyorsunuz ki yasalarla uygulanmaz. Evet, toplum yasa yapar. Yasanın uygulanması adına o sahada çalışılır. Ama siz bu çalışmayı yapmıyorsunuz. Nasıl yapmıyorsunuz? İşte sığınaklar açıyorsunuz ama sığınakların sayısı da çok, çok yeterli açamadığınız için sığınaklar yetmiyor. Bizim derdimiz sığınaklara gitmeden önceki olay. Yani kadının şiddete uğramama evresi.
Hı hı.
Bu nedir? Bu bütün toplumun toplumsal cinsiyet eşitliği eğitiminden geçmesi, zihniyet dönüşümüdür. Ama siz bu zihniyet dönüşümünü yapmaya çalışan Milli Eğitim Bakanlığı'na resmi gazeteyle bir yasaklama getirdiniz. Sahada toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmayacaksınız diye. Şimdi dostlar alışverişte görsün hikayesi. Ağzınızla lafları söylüyorsunuz ama uygulamaya geldiğinizde uygulama yok. Nasıl olacak bu? Kadın erkek eşitliğini sağlamadan biz fiziksel eşitlikten bahsetmiyoruz diye daha kaç kere söyleyeceğiz? Yasalar önünde eşitlikten bahsediyoruz. Ve bu eşitliğin sağlanması için fiiliyatta bunun eğitiminin alınması lazım.
Hı hı.
En ücra köşeden en metropole kadar kadın ve erkek yaşam alanında yasalar önünde eşit olduğunu bilmek zorunda. Dolayısıyla da çok acil yasal metni değişirken Aile Bakanlığı'na da buradan çağrımız olsun. O Aile Bakanlığı'nın adı Kadın Bakanlığı olmalı.
Evet.
Sosyal politikaları içinden çıkarıp çocuğu içinden çıkarıp sadece ve sadece bu ülkede eşit olamayan, anayasaya göre eşit sayılan ama eşit olmayan bir bakanlıkta bu işlerin çabucak giderilmesi.
Hı hı.
Eğitime ulaşmıyor. 7 yaşında mı eğitimi alıyoruz?
Hı hı.
Şimdilerde 5,5 yaş gibi geliyor. 5,5 yaşına kadar o eğitime nasıl girmedi? Nerede kaçak var? 18 yaşına kadar bu eğitimden hangi amaçla çıkarıldı? Onu takip edeceksiniz. Bunu kim takip edecek? Aile Bakanlığı dediğimiz ama adının gerçekte Kadın Bakanlığı olması gereken bakanlık takip edecek.
Hı hı.
Ve takip ettiği noktada herkesin okulunu bitirdikten sonra, temel eğitimini aldıktan sonra üniversiteye herkesin gitmesine gerek yok diyorlar ya bazen. Evet gitmesin ama ayakları yere sağlam basacak. Zihniyet dönüşümünde şiddetin suç olduğunu bilecek bir toplumsal yapının içinde mutlaka daha güçlü bir kadın modeli çıkarmak zorundayız.
Evet.
Ama onu çıkarmıyorsak da çok büyük bir çelişki vardır.
Hı hı.
Politikasızlık, olmayan politikasızlığa sebep olan nokta son gerçekten 20 yıldır.
Hı hı.
Ben 2014'te İstanbul Sözleşmesi'nin çıktığı o havai fişeklerle kutlanan sürecin de tanıklarındanım. Ben 90'da da 4320 sayılı yasanın yapıldığı dönemin de tanıklığındayım. Ama ben aynı zamanda Nahide Topuz'un Diyarbakır'da aldığı şiddetle ilgili annesinin kaybından Avrupa Parlamentosu'nda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi tazminata mahkum ettiği dönemi de biliyorum. Aldığımız noktalara baktığınızda içinde bulunduğumuz koşullarda bizim elimizde çözüm var ama birileri diyor ki siz kapının arkasında durun, siz yanlış konuşuyorsunuz, siz siyaset konuşuyorsunuz, biz bunu yapmak istemiyoruz diyorlar.
Hı hı.
Ben de her çıktığım yerde defalarca söylüyorum, kadın meselesi siyaset üstüdür ve hepimizin bu konuda canı yanabilir.
Evet.
Bugün sizin, yarın benim.
Hı hı.
Evlatlarımızın, kendimizin sokağın ortasında tanımadığımız bir erkek tarafından öldürülme ve tecavüze uğrama şansımız artık çok yüksek. Gerçekten bu saatten sonra bir seferberliğin artık ortaya çıkması gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Canan Hanım. Yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için efendim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Maalesef Türkiye'yi ayağa kaldıran her cinayet işlendiğinde biz aynı soruyu soruyoruz. Yasaların uygulanması için daha kaç kadının ölmesi gerekiyor? Tekrar bu haberlerle karşınıza çıkmamak dileğiyle. Hoşçakalın.